Merhaba dostum. Gerçekten o videoyu ilk ben yaptım. Ama koyayım, her maçınızı atmasanız oğlum. Ne gelmiş hadi, bosslara bir şey mi gelmiş? Ha, şey gelmiş. Neyse, yapacağımı kim söyledi? <laughs> Data Brawler geldi mi? Data'ya çıkacağım. Randevu randevu. Oğlum ver lan randevumu. Şör. Ver ver ver. Ah. Merhaba merhaba. Ayaklarını mı? Ateşi de sevdiğimi unutma. Me encante vamos dedi. Burası resmen resmen her şeyden birer tane istiyorum. Ya sen? Bana Amber. Aa, ne diyeceğim ben burada? Varsa resmen tövbe estağfurullah. Evde de <laughs> tamam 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 tamam. <laughs> Her şeyden birer tane istiyorum. Ya sen? Ben ekstra acı bir şey isteyeceğim. Bir peynir eritim istemesi incelerin çok da bir ilişki ateşli tutmanın yolu neydi? Daha fazla ateş. Daha ateş. Böyle kimse ayırmak daha fazla ateş. Bol acı soslar dillerimizi yakmak lazım. Daha fazla ateş. Camarones alla diable. Kraliçe ve potare yakmayanlar olur mu? Ama ben ne yapabilirim? Daha fazla ateş bilirsen birlikte ateşi nasıl?
Yanlış. Tamam. Ben cevabımı verdim. Neyse tamamdır. Dün azıcık soru kazdım. Azıcık. Azıcık. Aa, tekliflerde beleş var. Aa, çok çok zaten. Erkeklere sıkı görmezsen ben de seni ananam. Ne diyorsun oğlum? <clears throat> Mega iş. Aa, gelmişler lan dükkanlara. Ne kadar iyi. İki tane Edgar getirmelisin de ayrı bir şey. Çılgın palyaço karnı ne? Öyle bir kostüm mü var oyunda? Oha, ilk defa gördüm. Aa. Sen hangi bug'ı biliyorsun, ben de biliyorum birader. <laughs> En son oynamaktan kuduruyordum ama bakalım şimdi kuduracak mıyız yoksa kazanacak mıyız? Deneyelim video şansı. Video şansı ne diyorsun? <laughs> Bakalım karşımıza kim çıkacak? Vay anasını ya. Biraz kolay mı çıkıyor? Yok lan, Mr. P kolay değil. Buster değil. Dynamike. Ya azıcık diyelim. Ya o da o kadar değil de. Neyse, aldık artık kutumuzu. Daha sakinleşebiliriz. Ya sen bana sataşma be taracım.
Yani çaktım mı çakarım bu arada. Ha. Şu an aralarında en güçlerden birisi benim. Tek sıkıntımız seviye atlayamamamız. Ve maalesef çıkarmamız gereken bir şey çıkardı. Ya bir tane çaksam ağzının üstüne de öldüreceğim seni. İyi ya, benden gitti en azından. Ama Mr. P'nin şeyi var orada. Yes. Sausage Puppy mi? O kim ama? Bana gelmeyin abi bak. Beni salın. 4 kişi. Oh. Saklanmak zorundayım. Yoksa ben dün Win Trader'larla karşılaştım. 9 vs 1 atmak zorunda kaldım. Zaten bir şey de yapamadım. Şu an Colette var. Diye çıkmamız gerekiyor gibi duruyor. Bana mı geliyorsun? Beni öldüreceksin. Koş kaç. Zıplıyorsan zıpla be kardeşim. Girme, gel gel. Yiyorsa dibime gel. Ye, alırım öyle. Aleykümselam. 868 kupa oldu. Şeyi geçecek. 900 kupa olman gerekiyor adam. Bunu sen de biliyorsun. Acaba bizim kulüp Surge'ünü çok iyi oynayan böyle elemanlar var mesela. Surge. Aa iyi. Selim 903 yapmış. Kit'i de seviyor da Kit'i tamamlamadı. Başka kimlerin Surge'ü yüksek? Bu arkadaşın Surge'ü yok herhalde.
Dur. Annem bu da yani yine Ahmet'in hesabı, kaklar olsun yani. 865 yani Melody'yi de seviyor, şeyi de seviyor. Max'i de. Ben de Surge'ü de seviyorum. Ve Surge'ü 1000 yapma serüvenini bugün tamamlamayı düşünüyorum. Biraz zor ama taktikleri öğrendim. Yaparım belki de. Zor ama olsun. Abi yani Leon gelmelerinden sıkıldım artık. Piper sıkıntı değil. Aa, Kaze'ye bak. Kaze'nin seviyesi düşük herhalde. Az da vuruyor zaten kanka. Kanka mal sen git. Yapma bak Piper. Öleceğim öleceğim öleceğim. Vallahi öleceğim. Vallahi öleceğim. Vallahi öleceğim. Vallahi öleceğim. Hadi öldür lan onu. Adamsın sen ya. Sen var ya adamın dibisin. Sana bir daha saldırmayacağım, tamam mı? Kimsin sen anam? Neyse tamam, olsun olsun. Allah'tan Piper 10. oldu. Çok kötü eksi yedik de olsun. Yo oğlum, gelmeyeceğim. Çift oynayınca çünkü insanlar takım çift hesaplaşmada bile takım oldukları için buna normal diyen varsa ben onu şişleyeyim. Takım olma modunda takım oluyor. Ya Surge artık şu kutularını al. Edgar bile senden daha az yapar da Edgar bilerek yapmıyor birader, farkındaysan. Edgar götün yiyorsa üstüme atla. Öldü. Oh canım oh. Geber be ama. Ne yaptın ama? <laughs> Yemiyor. Gelmedi. Oğlum oradan oraya nasıl sıktın ya? Hop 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 bak yavaşla. Yavaşla, ağır ol. Berbat mı oynuyorsun oğlum sen onu? Tamam iyi, Leon'a atladı yani yedi biraz. Leon oğlum yedi. Öldürdüm. <laughs> Sen de öl şimdi. Alırım. Çok kolaydı. Bak Surge oynuyorsan şununla karşılaşırsın. Bak kaybedersin ama sonraki maçta birinci olarak kazanırsın. Biliyorum kazanma serisi falan bozuluyor. Daha az kupa kasıyorsun. Mesela Cordelius falan daha güzel. Yalan yok. Ama şimdi Shelly de güzel. Yalan yok.
Mesela bir tane kit gelip yerse benim üstüme atlarsa yani. Yani ölebilir. Yani mesela kit var şu an. Biz onları öldürebilecek kapasitedeyiz. Mesela ultim varsa zaten kit geberdi. Şimdiden geberdi. Aksım varsa kit oyunda yok. Kit oyundan ayrıldı. Fang biraz zor. Ananı avradını satayım. Ne yapıyorlar? Oha. Miras kavgası. Anca kaç korkak göt. Göt sıkıştığında kaçacaksın anca. Gel benim üstüme atla. <laughs> Benim üstüme atla. Bak bakalım, bak bak. Gel bakalım ben orada mı? Aa, Korde var. Korde de sıkıntı yapar. Level 3'e yükselmemiz gerekiyor ama bizim tek sıkıntımız o. Level 3'e yükselemediğimiz için mermimizin alanı da kısa. Ananı avradını bilmem ne yapayım. Edgar hiperini doldurdu. Cordelius atladı ve Cordelius onu susturarak öldürmüştür. Diğer türlü öldüremez. Gray Cordelius'u fırsatçılık yaparak kaptı. Kit Gray'i kapacak. Kit üstüme atlarsa ben hem kalkan basarım hem mermimi doldururum. Ultim dolarsa ananı avradını ye. Arkadaşlar kusura bakmayın, ara sıra bağlantı kesiliyor. Bağlantımın kesilmesinin sebebi de hiç hareket etmemem oluyor. Beni görmüş. Beni görmüş. Gitmeyeceğim be kanka. Öldür be beni. Ya biliyordum oğlum zaten alamazdım. Dislike atıyor. Bir iki sıfır yük olsa hani benimle aynı yük olsaydın sıçmıştın. Onu söyleyeyim. Seni iki mermide almıştım. Dolu artık. 881 kupa oldu. İyi iyi gidiyoruz şu an, 900 kupa olacak. 900'ü de geçecek. Umarım. Ama Surge kasmak zor ya. Surge mainler bilir. Surge'un main haritası bu haritadır. Hem öyle de çalılıklar olmadı bak. Bokunu çıkarma Colette. İçine sıçarım bir çaktığımda.
Merhaba. Pusmak her zaman işe yarar. Nereye gidiyorsun acaba? Nereye gidiyorsun? Beni mi öldüreceksin Shelly? Ya El Primo üstüme atlayacağım diye bir manyaklık yapma ha. Oğlum dangalak gibi oyuncular gelmedi mi lan? Colette dangalak. Shelly biraz dangalak. Zaten Lou birbirinden dangalaktı. Primo yemedi. O dangalak değildir belki de. Aa iyi aldı. Colette gel gel gel. Colette alırım da Colette'in mermisi çok uzun. Anasını satayım bu kupalarda da Colette gelip duruyor karşıma. Benim en az kupalı karakterlerimden birisi. Colette'le aşırı iyi oynuyorum ama. Şu bak yine aynısı oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Böyle şeyler olabiliyor hepinize. Onun için özür dilerim. Aman. Ananı avradını satayım. Ananı avradını bilmem ne yapayım. Hayır hayır bak. Ya abi. Abi. Ya oyundayken neden çöküyor oyunum ya? Ya of ama ya bu ne? Supercell'e şikayet edeceğim ben elinde sonunda bir yere. Haritada gezinsem de elimden yükle butonu geliyor ki. O zaman gideyim ben öleyim ama. Bot da bir saniyede hemen ortaya gidiyor ya, ben onu anlamıyorum. Bak başka Surge geldi. Pusmadan oynayabiliyor muyum? Gelin bir görelim. Neden acaba oynayamıyorum pusmadan? Çünkü herkes bana saldırıyor. Ben de herkesle vs atmaktan sıkıldığım için pusuyorum. Neden pusuyorum? Bu yüzden. Ya şeyle bak git belana sıçarım ben şimdi. Shelly dangalak mısın birader? İyi misin yani? Tamam git hadi. Ben gezinmek zorundayım. Aa Edgar var. Edgar. Edgar üstüme atla ne olursun Edgar. Edgar üstüme atla Edgar. Şey seni de öldüreceğim. Gel gel. Ananın. Hayır hayır. O geliyorlar. Ay ay geliyorlar. Olaya bak. Herkes birbirine yedi. Oha ne oluyor? Edgar kaldı. Edgar. Geliyor. Doldursaydım öldürürdüm bu arada ultimi. İyi. Bu sefer de garip bir maç yaşadık. Neyse. 900 kupa için son maç. <laughs> Evet. Maçımıza devam. Adonis. Ananın gerçek Adonis değil değil mi? Miko üstüme atlama, kurban olduğumun evladı. Atlama üstüme. Mortis sen de git, yapma şöyle şeyler ya. Ya birader git be. Ağzının üstüne çakacağım ha. Merhabalar. Merhabalar. Zıplamayacağım, kendim çıkacağım oraya. Miko. Miço. Çık bakalım ortaya. Burada değil misin adam? Pusmadı. Sıkıntımız yok gibi gidiyor. 4 fighter kaldı ve acaba o dördü kim? Bir dakika, bizim çıkmamız lazım çünkü Edgar var. Mortis var. Yani bizim öldürebileceğimiz bazı kalıptakiler var. Aa, iki yüklü. Birader hepsi benim öldürebileceğim kalıptalar aslında. O kadar da zorlanmadan alırım. Bak bana geliyordu da gelemedi mesela. Neden? Ben hesaplıyorum çünkü gelip gelemeyeceğini. Üstüme hızlan da atla bakalım. Oo, bunlar birbiriyle fight atıyorlar. Bak. Şu Edgar benim üstüme atlayacak. Level'ımı bir gördü ya hemen. Atla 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 atla, geber şimdi. Clash'tı ya. Üstüme atlayacak. Hadi aksımda olsun, aksımda olsun, gel öyle atla. Aksımda olsun öyle atla. Gel gel gel. Beni kandırmaya çalıştı, gördünüz mü? Öl. İyi. 14 kupamızı aldık. 910 kupa. Yeah, Ahmet'i geçti. 400 perende. Ulan ultra olsam var ya öyle bir şey alacağım. Bir daha da ultra çıkma diyeceğim ben sana.
Ye kadem atladık. Ne bok verdiysen artık. Ne diyorsun oğlum ya? Dün Buffy açtım bu arada. Mortis'in yıldız Buffy'si çıktı şurada gördüğünüz gibi. Mortis'in yıldız Buffy'si iyi oldu en azından. Bende olmayan karakterler yok. Üçlüleri tamam. Neyse hadi bay bay hadi. Hadi beni neden izliyorsun? Sen tamam. Surge hadi finali yap. Ne finali yapayım? Yap bir şey. Tamam. Ben Cin Surge'üm. Eğer videoya like atmazsanız götünüzü kılıçla kes.